Urla benim için bir tutku. Bu ilçe bizi bugünlere getirdi. Gün artık borcumuzu ödeme günü. Bu sözlerin sahibi Cumhuriyet Halk Partisi Urla Belediye Başkan Aday Adayı Mali Müşavir Burak Oğuz'dan başkası değil. Urla sokaklarında Ege Haber'le tur atan genç başkan aday adayı, evin yolunu unuttum kendimi Urla'ya adadım derken ilçenin kendisiyle altın çağını yaşayacağını söyledi. İşte Burak Oğuz'un Urla ile ilgili hizmet planları.
Urla benim için bir tutku. Şu sokaklara baktığınız zaman, limana baktığınız zaman her yerde, her sokağında, her köşesinde muhakkak ki bir anım var. Belli bir müddet sonra, belli bir olgunluğa gelince kendisi içinde bir tutku oluyor. Madem ki biz bu yerlerden çıktık, buraları sayesinde, İskele sayesinde, Urla sayesinde bir yerlere geldik. E, elbette buraya olan borcumuzu ödeyeceğiz. Bunu ödemek için de şimdi meydanlara çıktık. Urla'yı yönetmeye talip olduk.
C H P Urla Belediye Başkan aday adayı Mali Müşavir Burak Oğuz neden ilçeyi yönetmeye talip olduğunu böyle ifade etti. Sevdam Urla dedi.
Günün neredeyse on sekiz saatini sokaklarda geçiriyorum. Hatta kimi zaman bu yirmi saat oluyor. Evden karanlıkta çıkıyorum. Kızımı göremiyorum, uyuyor. Öperekten çıkıyorum. Akşam eve geliyorum. Kızım yine uyuyor. Öperekten onu e, o şekilde eve giriyorum. E, on sekiz yirmi saat dışarılardayız. Sokak sokak geziyorum. Esnaf esnaf dolaşıyorum. Köylere gidiyorum. Onların dertlerini dinliyorum, sorunlarını dinliyorum. Yani evin yolunu unuttuk. Biz Urla için kendimizi feda edeceğiz. Bu iş böyle gözüküyor.
Elimi attığım tüm işlerde başarıya ulaştım diyen genç siyasetçi belediye başkan adaylığındaki iddiasını bakın nasıl seslendirdi.
Bir işi en iyi yapabilmek için öncelikle bu işin kitabını iyi okumak, sonra da alanlardaki mevcut durumu tespit etmek ve tespitlere göre de çözüm önerilerini ve projeleri sunmak gerekiyor. Bunun için ben yola çıktım. Öncelikli olarak işin kitabını, ilmini öğrenmek istedim. Şu anda dokuz Eylül Üniversitesi'nde maliye bölümünde doktora yapıyorum.